Tünaydın, tünaydın diyorum çünkü ara öğün vakti. Bugün hem sizinle birlikte sorularınızı yanıtlayacağız hem de benim çok favorim olan ara öğünü hazırlayacağız birlikte. Size de fikir olması açısından. Ocak yok, fırın yok, pişirmek yok. Çok pratik, çok basit. Ee, şeytanın aklına gelmeyecek şeyler değil belki. Ama size de fikir olur belki. Önce sorularınıza başlıyorum. Hasta olunca neden ilk spora ara veriyoruz? Güzel bir soru. Önce şuna bakalım, ne kadar hastayız? Yani spor yapamayacak kadar hastaysak zaten spor yapamadım diye üzülmek de çok yersiz olur. Ama hafif bir nezle yaşıyoruz ve ilk bahane olarak bunu sunuyoruz ve e, spor yapmaya ara veriyoruz. Bu sefer şöyle bir şey geliyor akla. Acaba spor yapmayı biz gerçekten seviyor muyuz? Yoksa sürekli bahaneler bulup spora ara mı veriyoruz? Bunu önce irdelemeliyiz ve önce sevmeyi öğrenmeliyiz. Burada da ne yapabiliriz? Biraz mentalitemizi değiştirmemiz gerekiyor. Yani şu açıdan bakabiliriz. Sporun bizi ne kadar zorladığına, ne kadar yorduğuna değil de bize neler kattığına bakarsak çok daha rahat ederiz. Daha yüksek bir enerji, daha yüksek bir bağışıklık, daha iyi bir vücut, daha iyi bir mental sağlık. Bu spor daha bize ne yapsın? Böyle baktığımızda bahaneler bulmayı bırakıyoruz. Yeme bozukluğu yaşadım. otuz kilo aldım farkına bile varmadan. Şimdi ne kadar çabalasam da sürekli kan şekeri dengesizliğiyle uğraşıyorum. Spor yapmama rağmen düzenli kilo veremiyorum. Bu kesinlikle bir doktor ve diyetisyen müdahalesi isteyen bir durum. Belki de gitmişsindir, bilmiyorum ama hormonlarına, insülin direncine bakılmalı. Yani buradan söyleyeceklerim tabii ki de destek olur ama kesinlikle bir doktor da görmeli. Bunun dışında neler yapılabilir bakalım. Uzun zamana yayılan dengeli ve sürdürülebilir bir beslenmeyle bazı şeyleri yenebiliriz. Çok katı diyetlerden kaçınmalısın. Bu tekrar yeme bozukluğunu tetikleyebilir çünkü. Düşük glisemik indeksli, şeker seviyesini yavaş yükselten karbonhidratlar tercih etmelisin. Tam tahıllar, baklagiller, sebzeler gibi. Bunun dışında her öğünde yumurta, yoğurt, baklagiller gibi yine bir protein kaynağı tüketmelisin. İyi yağ tüketmelisin her öğünde yine zeytinyağı, avokado gibi. Lifli gıdalar da kan şekerini dengede tutmaya destek olabilir. Porsiyon kontrolü çok önemli ama aç da kalmamalısın. Yeteri kalori almazsan da kan şekeri iniş çıkışı olur ve yine bir şeyler tetiklenebilir burada.
Bunun dışında eğer yeme bozukluğun devam ediyorsa kesinlikle doktor dışında bir de psikolog yardımı e, almalısın. Bu cidden çok konuşulmuyor olabilir ama çok ciddi bir problem. Çünkü her an yeniden tetiklenmeye açık durumda olabilirsin. Özellikle de kilo verme sürecindeyken, sürekli bunları düşünüyorken. Spor yaptığımda her yerim ağrıyor, magnezyum aldım, faydası yok. Evet, benim de ağrıyor hala. Bir şeyleri geliştirmeye çalışıyorsan ağrımaya devam ediyor. Ama e, bazı yöntemler var tabii ağrılarını hafifletecek. Mesela masaj yapabilirsin. Kuru fırçalama yapabilirsin. Antrenman sonlarında foam roller kullanabilirsin. Bunları yaptığın zaman zaten ertesi gün farkı hissedeceksin. Onun dışında esneme. Kesinlikle antrenman öncesi ısınmayı ve sonrasında esnemeyi yabana atmıyoruz. Ben bunu çok yaptım ilk başladığım zamanlarda spora. Çok gereksiz ve zaman alıcı aktiviteler gibi geliyordu. Ama aslına bakarsanız gerçekten çok önemli. Hem ağrıları azaltmak için çok önemli hem de sakatlanma riskini inanılmaz derecede indiriyor aşağıya. Onun dışında yeterli su tüketimi. Spor sonrası özellikle yeterli miktarda su içmek vücudun toksinlerden arınmasına yardımcı olur ve kaslardaki asidik atıkları dışarı atar. Mental olarak kötü hissettiğinde isteksizlik duygunu nasıl yönetiyorsun? İsteksizlik duygumu yönetiyorum çünkü ben hep söylüyorum disiplin büyüktür motivasyon diye. Disiplini nasıl sağlıyorum'a gelecek olursak, birincisi spor gerçekten mental sağlığa çok iyi geliyor. Ben bunu birkaç kere deneyimledikten sonra kendimi biraz zorlayarak o matın üzerine atıyorum ve gerçekten hiç işe yaramadığını görmedim. Geçen günlerde çok kötü bir e, tartışma yaşamıştım bir yakınımla. Ve bir şekilde kendimi zorladım, matımı serdim. Sonra gerçekten düşüncelerimi kontrol edebildiğimi fark ettim spor yaparken. Yani spor yaptığımı hissetmedim bile diyebilirim o anda. Gerçekten sadece düşüncelerimi kontrol ettim o an.
Mental olarak isteksizliğinizi yönetmek için daha çok üstüne gitmelisiniz yani. Spor rutinini en önemli kılan şey nedir? Öncelikle devamlılık. Devamlılık çok önemli. E, çünkü biz spora başlarken genelde bir beş on kilo fazlam var. İşte şu beş on kiloyu versem çok rahatlayacağım gibi e, ya da almak tam tersi. Ya bir hedefle giriyoruz işe. Ama aslına bakarsanız hedefimiz şu olmalı. Ben bundan sonra spor yapan bir insan olmak istiyorum. Ben hayatında spor olan bir insan olmak istiyorum. Böyle olduğu zaman şu anda ne oluyor? Mesela iki gün spora ara verince suçluluk duygusu oluyor. İşte yurt dışından arkadaşın geliyor. Onunla vakit geçirmek istemiyorsun, sporun aksıyor vesaire diye anksiyete krizlerini tutuyor. Halbuki on yıldır buna devam eden bir insan bunun krizlerini yaşamaz. Çünkü iki gün onun hayatında çok da önemli değildir. Devamlılığı sağlayacağını da biliyordur. Buna devam edebileceğini biliyordur. İkinci olarak bir programa bağlı kalmak. Özellikle yeni başladıysanız spora, programa bağlı kalmakta inanılmaz zorlanıyoruz biz. Çünkü o dönemlerde çok hevesliyiz tabii ki, çok normal. Instagram'dan gördüğümüz, doğruluğundan emin olup olmadığımız ya da bir başkasının yaptığı hareketleri çok tatlı buluyoruz ve denemek istiyoruz. Bu da çok normal. Ama bir program yazıldıysa bize, yani bir programa başladıysak onun etkisini görmemiz en az sekiz hafta alıyor. Ki bence o da haftada iki kere yaparsak aynı programı. Bir bacak programını mesela haftada iki kere sekiz hafta boyunca yaparsak sonucunu anca görebiliyoruz. O yüzden de bir programa bağlı kalıp o devamlılığı sağlayıp sonucu görene kadar bırakmamamız gerekiyor. Yine denemek istediğiniz programları kaydedin. Bu program bittikten, sonucu aldıktan sonra yapın lütfen o yüzden. Programa bağlı kalmak çok önemli spor rutininde. Üçüncü olarak bizim yine yapmaktan çok çekindiğimiz, genelde yapmadığımız şey dinlenmek. Biz yıllarca kötü besleniyoruz, işte spor yapmıyoruz, hareket etmiyoruz ama spora başladığımız zaman istiyoruz ki bir mucize olsun. Her şey çok hızlı olsun, her şey bir ay içerisinde olsun, her şey bir anda olsun istiyoruz. E, o da tabii mümkün değil. Hızlandırmak için biz de kendimizden feragat etmeye çalışıyoruz ve dinlenmiyoruz. Aslında dinlenmemek bizi hızlandırmıyor, geriye götürüyor. Çünkü bu kasların da dinlenmeye ihtiyacı var. Biz aslında onları yıpratıyoruz, yoruyoruz ve onların dinlenmeden daha iyi bir hale gelmesi imkansız gibi bir şey.
O yüzden dinlenmemiz gerekiyor. Dinlenmeyi es geçmiyoruz. Yine spor rutininin içinde çok önemli bir madde. Son olarak kesinlikle beslenmeyle desteklemek. Yani görmüşsünüzdür, karın kasının işte çoğu mutfakta olur. Vücudun çoğu mutfakta yapılır. Asıl olay mutfaktadır gibi gibi. Sadece proteinden bahsetmiyorum. Gerçekten besleyici şeyler. Yani lifli gıdalar, sağlıklı yağlar, karbonhidrat, karbonhidrattan da kaçmıyoruz. Dengeli beslenmek çünkü bizim amacımız burada. Protein tabii ki de. Vejetaryen ve vegan da olabilirsiniz benim gibi. Hiçbir sorun yok. Tavuk, et tüketmiyor olabilirsiniz. Hiçbir sorun yok. Baklagiller ve tahıllar bize yetiyor bu durumda. Evet, ben şimdi ara öğünlerimi hazırladım. Güzel bir kahve demleyeceğim ve onlardan birini seçeceğim şimdi. Dinlenmeye gidiyorum, <laughs> kahvemi içmeye gidiyorum. Umarım haftaya yine görüşürüz. Umarım faydalı olmuştur. Hem ara öğün fikri açısından hem SoruCevap açısından. Çok fazla soru cevaplamadım. Bir yandan ara öğün hazırladığım için. Umarım faydalı olmuştur.